Şeker hastalığından ölüyor. Kimse bu ölüm rakamları her gün yayınlanıyor. Kimse karşılaştırıp bunlar niye? Kanserden yine daha fazla insan ölüyor. Bu Kovid dedik. Artık Kovid denmiyor. SarsCov2.
Hmm. Çok şükür yoğun bakımların tamamı neredeyse boşaldı.
Zaten bu da evlerinde ölmeye başladılar. Çünkü aniden aniden pat diye gidiyorlar.
Bir de böyle iddialar var ya. Kalp krizleri vesaire.
Anlat anlat anlamıyorlardı. En son çıkan belgeyi biliyorsunuz.
Ne o?
Yani 2015 yılında bu Çin'de patlattılar.
Hmm.
Olayı da Amerika'da tezgahlamışlar.
SARS.
SARS tabii, SARS-CoV senaryosunu yazmışlar. Stüdyolarda mikropları, resimlerini üretmişler. Ama bizim bunu da yayınlandığı yerden hemen sildiler. Sonra daha önce kopyalandığı için belli merkezlerde yayınlanacak ki bizim de 5G Virüs News'te makalenin aslında onunla ilgili haber de çıktı. Daha önce zaten biz o kişiler hakkında da haber yapmışız. Ama evet.
Anthony Fauci o dönem diyorsunuz 2015'te o Çin'de o zaman şey vardı. Büyük bir fuar mı vardı? Ne sanki onu baltalamak için biraz da çıkartıldı, üzerinden konuşuldu. Meğerse bunun temellerini atmışlar. Öyle mi?
Tabii Amerika'da pişiriliyor, Çin'de patlatılıyor. Şimdi bu gerçek ortadayken ve bu o zamanki saygın bir dergide yayınlanıyor. Ama bizim bilim, bizim siyaset görmüyor. Bugün Tayyip Bey diplomatlara konuşurken şu kadar aşı gönderdik, bunu da böyle yaptık, sağlık. Bir yandan da felaket bir karar. Bundan sonraki pandemi ilanları yetkisini
Hı.
Dünya Sağlık Örgütü'ne veriyoruz. Allah korusun yani.
Yo, zaten onları ilan etmedi mi zaten? Yani onlar ilan etti.
Ha, onlar ilan ediyor. Bizimkiler de onaylıyordu. Artık onaya da gerek kalmadı. Tayyip Bey bilim kuruluna vermişti. Bilim kurulunun zaten böyle bir şeye yetkisi yok. Şimdi en iyisi bunu iklim konusundaki kararlara yapay zeka karar verecek. Gıda konusunu yine Amerika'daki zaten FDA'dan ki standartlara göre ya biz kendi tohumumuzu ekmemizi bile engelleyecekler. Çünkü sertifikalı tohumla planlı üretime geçeceğiz diyorlar. Burada tamamen uluslararası sistemin çizdiği çerçeve içerisinde oynayabilirsiniz şeklinde okuyabiliriz bunu. Üçüncüsü de sağlık politikası. Sağlık, gıda ve iklim uluslararası sistemin kontrolüne geçiyor. 2022 sonundan başlayarak bu egemenliğin devridir ya. Paranızı da zaten bir yandan Değerini belirleyen dolara biliyorsunuz endeksi. Öbür taraftan da Libor'a endeksli. Bir devletin egemenliği yasalarımız da zaten tercüme yasalar. Geriye ne kaldı? Ordumuzda NATO ordusu. Devletçilik oynuyoruz. Ne güzel.
Ciddi bir kuşatma var.
Küçük Amerika, küçük Amerika olacağız.
Küresel.
Avrupa Birliği'ne girmek için 50 yıldır aşağılıyorlar, kapıda bekletiyorlar. Gürcistan'ı da alacağız diyorlar, Ukrayna'yı alacağız, Finlandiya'yı alacağız, İsveç'i alacağız diyorlar. Bulgaristan'ı aldılar. <laughs> 50 yıldır kapılarında bekliyoruz. Turhan'ın bir karikatürü var. Domuz sürüsüne girmek isteyen bir koyun.
Kuzu, evet.
Kuzumuzu değil, koyun.
Koyun.